Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebubekir. Bu videomda sizleri büyük bir illet virüsünden kurtarmaya geldim. Ciddi söylüyorum, bu virüs gerçekten illet. Yani ne yaparsanız yapın gitmiyor.
Yeter lan yeter! Yeter!
Biçimlendirin, formatını değiştirin. Ne yaparsanız yapın bu virüs gitmiyor. Biçimlendirme yapın, formatını değiştirin. Ne yaparsanız yapın gitmiyor dostlar. İsterseniz flash virüs programları kullanın, yine gitmiyor.
Şimdi ne olacak? Sus, meşgul etme, düşünüyorum.
Ama ben size bunu çok basit bir yöntemle nasıl kaldırırız bu videomda onu göstereceğim. Sizlerden ricam videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olduktan sonra bildirim açarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca soracağınız herhangi bir soru olursa ben açıklama kısmına Instagram'ın ve Discord'un linklerini bıraktım ama Discord biliyorsunuz çalışmıyor. O yüzden Discord kullanmıyorum. Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz ve yorumlar kısmında sorularınızı sorabilirsiniz. Oradan sizlere cevaplarım ve yardımcı da olurum. Şimdi sizleri çok sıkmadan gelin videomuza geçelim. Evet, şimdi bu küçük flash'ın içerisinde bulaşan virüsü yok edeceğiz. Ben şimdi size ekrana zaten vereceğim virüsün örnek videosunu. Bunun içinde virüs yok, yani temiz bu flash. Önce bir takıp sizlere göstermek istiyorum. Şimdi siz bunu dediğim gibi biçimlendirseniz dahi bu gitmiyor arkadaşlar bilgisayarınızdan. Şöyle, bunun için sizler internet üzerinden Kaspersky indiriyorsunuz. Kaspersky uygulaması bu şekilde, bunu kuruyorsunuz bilgisayarınıza. Güvenli bir uygulamadır. Bunu da belirtmiş olayım. Bizler bunun demo sürümünden faydalanacağız. Demo sürümünden flash'ımızı kurtaracağız. Ne kadar kurtarabildiysek. Bunun içerisine ne atmak istiyorsanız gönül rahatlığıyla atıp kullanabileceksiniz. Şimdi öncelikle ben kurmuş olduğum Kaspersky uygulamasını görüyorsunuz. Bunu açıyorum arkadaşlar. Uygulamayı kullandıktan sonra silebilirsiniz. Bunda problem yok. Şimdi ben flash'ı çıkarıyorum. Flash'ı çıkardım. Flash şu an elimde görüyorsunuz. Buradan da göstereyim gittiğine dair. Evet, görüyorsunuz. Flash'ım burada da yok. Buradan scan bölümü, yani tara. Scan kısmına tıklıyorum. Şimdi burada benim için bir sürü uyarı verecektir. Lisans uyarısı vesaire vesaire, hiç önemli değil. Bunlara kafa takmıyoruz arkadaşlar. Biz bu bölüme geliyoruz. Aşağı indikten sonra bakın bizim kullanabileceğimiz bölüm şurası arkadaşlar. Şurada Drive Scan yazıyor, görüyorsunuz. Şu bölümü kullanacağız. Şimdi flash'ımı alıyorum abi. Flash'ımı bilgisayara takıyorum. İster laptop ister masaüstü fark etmez. Ve burada bizler için gördüğünüz gibi F sürücüsünü açtı. Flash'ınız hangi sürücüyse, benimki hangi sürücü tekrar bakıyoruz. F sürücüsü olduğunu görüyorum. İsmimin yanında F yazıyor. Bu F sürücüsünde. Çok güzel. Burada da F sürücüsünü çıkardı. Buraya geliyorsunuz. Flash'ınız zaten virüslü olduğu için sizlere ilk başta tarama yaparken burada uyarı verecek. Siz buna run scan diyorsunuz daha detaylı bir arama yapabilmesi için. Ve buraya bir tane uyarı gelecek. Kırmızı ve yeşil olmak üzere. Kırmızı uyarıyla gelen bölüme virüsün bulaştığını görüyorsun. Onun içerisine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra orada virüsleri alt alta göreceksiniz. Kutucuklara tıklayarak delete deyip siliyorsunuz. Silme işlemi yaptıktan sonra tekrardan flash'ı buradan run scan deyip taratıyorsunuz. Şu anda bende virüs olmadığı için size gösteremiyorum ama elimde de bir video yok. Run scan dedikten sonra zaten virüsü yok ettiği için tekrar bir virüs bulmayacaktır. Bunu kapatıyorum. Artık bununla işim bitti. Ayrıyeten sonra bir işim daha kalıyor. Burada kısa yol virüsümüz hala flash'ın içerisinde durmuş olacak. Ondan ötürüdür ki U S B yani flash belleğimize sağ tıklayıp buradan biçimlendir diyorum. Biçimlendirme işlemini burada Gerçekleştiriyoruz. Taramadan sonra başlat diyoruz ve başlatma işleminden sonra tamam diyoruz ve görmüş olduğunuz üzere ve biçimlendirme bittikten sonra bilgisayarınız üzerinden göreceksiniz ki flash'ınızın dosya boyutu dahi, ki o virüs zaten dosya boyutunu da yiyor. Mesela örnek vereyim, yirmi dokuz nokta iki ise sol tarafta yirmi sekiz nokta yediye bile düşebiliyor. Yani içerisinde siz kullanmasanız dahi o kısa yol virüsü bunu kullanıyor. Buraya giriyorum ve flash'ımın orijinal kapasitesi dahi içeriği bu şekilde düzelmiş oluyor dostlarım. Sizlere tekrar tekrar bahsedeyim. Lütfen Kaspersky uygulaması üzerinde. Şimdi ben gösteremediğim için burada Run Scan bölümü var ya. İşte bu bölümde virüsü bulduğu zaman kırmızı bölüme lütfen basın. Eğer yapamazsanız da bana da ulaşabilirsiniz. Sizlere tekrardan yardımcı olurum ama bu anlattığım sizlere yeterli olacaktır. Yeşil ve kırmızı olacak. Yeşil temiz olanlar, kırmızı virüs olanlar. Kırmızının üstüne tıklayarak sizlere farklı bir pencere açacak. O pencereden de virüsleri tıklayıp kaldırıyorsunuz. Hatta bilgisayarınız üzerinde bile buluyor. Ben dediğim gibi Trojan bulmuştu. Onu da oradan kaldırıyorsunuz. Kaspersky deneme sürümü bu şekilde verimli çalışıyor. Yani gidip farklı farklı uygulamalar indirmenize gerek yok arkadaşlar. Yani yok flash virüs programıymış, flash taramasıymış, kısa yol virüs uygulamasıymış. Bunları saçma sapan şeylerle uğraşmayın. Ben çok çok denedim, olmadı. Sizler de bu şekilde Kaspersky'nin deneme sürümü sayesinde bu virüsünüzü giderebilirsiniz dostlarım. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz üzere flash'ınızı çöpe atmaktan kurtardık ve flash'ınız belki de şu anda düzelmiş bir şekilde izliyorsunuz bunu. Sizlerden ricam lütfen dikkatli olun. Bilgisayarınıza veya başka bir bilgisayarlara virüs bulaştırmamaya özen gösterin. Çünkü zararı size oluyor. Önemli bilgileriniz kaybolabiliyor ve hatta siz bunu sürekli yapacaksanız ki bu işten kurtulamıyorsanız, e, mesleğiniz gereği olarak söylüyorum bunu. O flash'ınızın içerisindeki bilgileri sürekli olarak yedekleyin. Çünkü siz sürekli flash'ı başka bilgisayara taktığınız için virüs yüzünden o bilgilerinizin silinmesini göz önünde bulundurun. Bundan dolayıdır ki bilgilerinizi yedeklemeyi de unutmayın. Evet, benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım anlattıklarım sizlere faydalı olmuştur. Bir kusurumuz olduysa affola. Sizler aşağıdan düzeltmeyi de unutmayın bizleri. Ve sizlerden de tekrar bir ricada bulunmak istiyorum. Bana destek olmayı da unutmayın. En büyük ihtiyacım destek olmanız. Kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve bildirimleri açmayı, bunun yanında da videolarımı paylaşıp ve hatta başkalarının ihtiyacı görülmesi için de bu videomu paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.